Başarının sırrı nedir demiş ustasına çırak. Doğru kararlar almaktır demiş usta. Peki demiş ustam, doğru kararlar nasıl alınır? Aa demiş, o da tecrübeyle alınır. Peki demiş ustam, tecrübe nasıl elde edilir? <laughs> O da yanlış kararlar alarak elde edilir demiş usta. Şimdi sürekli iyi olduğunu düşündüğü konularda aynı hataları yapan Ferhat'ın hikayesiyle bir sınav komedisi başlıyor. Hatalar, hatalar, hatalar. Evet, sürekli yanlış hataları yaparak, hiçbir şey değiştirmeden hayatına devam etmek sana fayda getirir mi? Asla getirmez. Ferhat bana geldiğinde işte sürekli aynı konularda hatalar yaparak bu hataların da hiç farkına varmayarak hayatına devam eden bir öğrenciydi. Maalesef yaptığı hiçbir denemenin sonucunu analiz etmiyordu. Ve denemeye giriyordu, çıkıyordu, denemeye giriyordu, çıkıyordu. 3 hatam var, 5 hatam var diye olaya bakıyordu. Ama öyle bir şey vardı ki aslında ortada çok net, çok hatalı, çok yanlış, planlanması gereken bizim her bir konuda kendimizi gözlemleyeceğimiz, eksiklerimizi net bir şekilde analiz edebileceğimiz denemeler varken o denemelerle ilgili hangi konularda hata yaptığımızın hiç orasında burasında olmamak, evet, bizi sınavda en kötü kaoslara sürükleyen temel şeydi. Ferhat'a kendi eksikleri noktasında deneme analizi yapmayı öğrettim. Çünkü denemenin sonucunda sadece kaç yanlış yaptığına bakıp 3 hatam varmış deyip geçiyordu matematikten. Daha çok matematik sorusu çözerek o 3 hatanın ortadan kalkacağını düşünüyordu. Halbuki zaten iyi olduğu konularda bile matematik sorusu çözmenin o hatalı olduğu konuyu iyileştirmeyeceği de ortadaydı. Ne oldu sonra? Ferhat deneme analizleri yapmayı öğrendi. Yani bir konuda eksiğim varsa bu eksiği ben 3 deneme arka arkaya hatalı bir şekilde yapıyorsam mutlaka değiştirmeliyim demeye başladı. Bu da neyle? Deneme analiziyle oldu. Evet canım ciğerim, eğer sınavda başarı istiyorsan ne olur? Mutlaka denemelerini doğru, güzel bir şekilde analiz et. Hangi konudan, hangi soruları yanlış yaptığına mutlaka dikkat et. Arka arkaya 2-3 deneme hata yapıyorsan bir konudan, o zaman git o konuyu öğren. Eğer öğretmeninden öğrenemiyorsan YouTube'dan, videolardan o konuyu anlatan başka hocaları izle. O konuya bir reaksiyon göster. Çünkü eğer hatayı düzeltmek istiyorsan birinci olay hatayı tanımaktır. Onu denemelerle tanıyacaksın. Denemelerle tanıdığın hatayı düzeltmek içinse onu düzeltmenin yollarını bulacaksın. Yani konuyu öğreneceksin. Konuyu öğrendikten sonra denemelerde hatalarının azalıp azalmadığını gördüğün zaman o zaman işte bir karar aşamasına geliyorsun.
Evet ya, ben bu konuyu öğrenmişim diyorsun. Ya da evet, bunca zamandır bu konuda bir eksiğim var. Bu kadar da emek verdim, YouTube'dan video izledim, o kadar soru çözdüm ama halen ben bunu düzeltemedim. O noktada işte o noktada o zaman gereken neyse onu yapacağız. Düzeltmek için, yani hatayı tanıdık, onu düzeltmek için çalıştık ve artık düzelttik. Düzeltmek için ne lazımsa gideceğiz, özel ders mi alacağız, ek ders mi isteyeceğiz, etüt mü yazdıracağız, okulla, dershaneyle, özel öğretmenlerle bu diyaloğu hiçbir şey olmadı. YouTube'la değiştirmenin yoluna bakacağız. Gerekiyorsa oturacaksın, tek tek o konu anlatımı kitaplarda ne yazıyorsa özet çıkartacaksın. Videolarda ne anlatılıyorsa elle kağıtlara yazacaksın. Yazacaksın, yazacaksın, okuyacaksın, yazacaksın. Soru çözümlerini izleyeceksin. Soruları nasıl yaptıklarının hepsini takip edeceksin hocaların. İzleyeceksin. Nasıl çözüyor? Nasıl çözüyor bir soruyu? Bir soruyu çözerken ilk adımda ne yapıyor? Eğer o konuyu öğrenemiyorsan ancak bunu bu şekilde düzeltebilirsin canım ciğerim. Başka alternatifin yok. O zaman lütfen hata yapmaktan korkma. Ustanın dediği gibi doğru kararlar alabilmek için tecrübeye, tecrübeli olabilmek için yanlış kararlar vermeye ihtiyaç vardır. Deneyeceksin, yanılacaksın ve hata yapa yapa öğreneceksin ve böyle gelişeceksin. Kendini böyle geliştireceksin. Böyle daha iyi noktaya ulaşacaksın. Evet, ana seçim bu. Hata yapmayı mı, yapmamayı mı? Yoksa hata varsa onu düzeltmeyi mi? Hangisini seçeceksin? Bence her hatayı önce bir kabullen, sev. Neden olduğuna bak, tanı. Ondan sonra değiştirmek için çalış, gerekenleri yap ve düzelt. İş bitti. Olay budur. Evet. Bir sınav komedisi yeni bir videoyla devam edecek. Şimdilik görüşünceye kadar hoşça kal canım ciğerim.